Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu, Letonya Başbakan Yardımcısı ve aynı zamanda Savunma Bakanı olan Artis Pabriks'le görüştü. İlişkilerimizi ve savunma sanayisinde işbirliği imkanlarımızı değerlendirdik açıklaması yapıldı. İnsansız hava araçlarımıza ilgi gösteren ikinci NATO müttefiğimiz Letonya ile işbirliğimizi geliştireceğiz. Bilindiği gibi dün Letonya'nın siyah alacağı belli olmuştu. Eski Türkmen Cephesi lideri Erşat Salih, ister Batı isterse de Doğu Türkmeneli, Suriye'de yaşayan Türkmen ile Irak'ta yaşayan Türkmen arasında gözümüzde zerrece fark yoktur. Türkmen Düşünce Hareketi'nden yiğit gençler ile Ankara'da görüştük. Onların da derdi çok fazla. Büyük Türkmen elimizin çok zor günler geçirdiğinden bahsetmiş. Birazdan bununla ilgili detaylı bir haber aktaracağız. Yunanistan ve Amerika kuvvetlerinin katılımıyla Kenvatros 21 tatbikatının yapıldığı belirtiliyor. Burada Yunanistanlı yetkili tarafından yapılan açıklamada silahlı kuvvetlerimizle gurur duyuyoruz ifadesi kullanılmış. Fakat Mitsotakis ise aynı zamanda ağlamaya devam ediyor. Libya konferansına davet edilmeyen Yunanistan her gün Almanya'ya yalvarmaya devam ediyor. O kadar ileri gitmişler ki Merkel'in özel cep telefonuna Mitsotakis tarafından mesaj atılmış. Haberin detaylarına bakalım. Mitsotakis Merkel'e Libya ile ilgili mesaj gönderdi. Atina'da Almanya'nın Libya konusundaki tutumuna karşı güçlü bir memnuniyetsizlik hakim. Nedeni Almanya ve Birleşmiş Milletler 23 Haziran'da Berlin'de Kuzey Afrika ülkesi ve geçiş hükümetindeki çıkarları olan güçleri birleştirmeyi amaçlayan Libya konulu konferans düzenlenecek. Şimdiye kadar İtalya, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri dahil olmak üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin sadece 5 daimi üyesi sürece dahil edildi. Yunanistan, Mısır gibi ülkelerin dahil edilmediğinden bahsedilmiş. Almanya'dan diplomatik kaynaklara göre Ankara'nın davet edilme sebebi şu: Türkiye'nin Libya'da ordusu var, Yunanistan ise yok. Hatta Almanlar kendilerini haklı çıkarmak için şunları söylüyor. Biz Türk askerinden Libya'yı terk etmelerini istedik. Merkel bunu Erdoğan ile son görüşmesinde istedi. Heiko Maas Ankara'da düzenlediği basın toplantısında bunu Çavuşoğlu'nun önünde dile getirdi. Bunlar inanılmaz bahaneler çünkü Yunanistan'ın yanı sıra Mısır'da davet edilmedi şeklinde Yunanistan ağlamış. Nibis'ten alınan güvenli bilgiye göre Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Birleşmiş Milletler'in Libya'da barış için 23 Haziran'da Berlin'de konferans öncesinde ülkesinin dışlanmasını protesto ederek Almanya Başbakanı Merkel'i protesto etti. Maksimos Sarayı'ndaki kaynaklara göre son 24 saat içinde Başbakan Merkel'e resmi cep telefonundan kısa bir mesaj göndererek şansölyenin tutumundan duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi. Atina-Berlin ilişkilerinin sınanmakta olduğunun göstergesini de şu şekilde göstermişler.
NATO zirvesinin oturum arasında Bay Mitsotakis ile Bayan Merkel arasında şu ana kadar herhangi bir görüşme planlanmamış olmasıdır. Ancak Başbakan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşecek şeklinde Yunanlılar bunu bile kıskanmış. Bir diğer haberimiz, son günlerde Belarus'la Rusya'nın arasında bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Kremlin, Beyaz Rusya'nın ülkedeki protestoları finanse ettiği yönündeki suçlamalarına yanıt verdi. Belarus Devlet Televizyonu, Belarus'taki protestoların finansmanının Rus tarafı olduğunu söylemişti. Burada yetkili Roman Protasevich tarafından bu şekilde bir röportajda bu açıklama yapılmıştı. Belarus makamları tarafından yapıldığı belirtilen bu bilgi doldurmalarına Kremlin'den sert tepki geldi. Dimitri Peskov tepki göstererek Belarus tarafı kimin hakkında bu açıklamaları yaptığını açıklamalı. Burada kedi fare oynamak pek mümkün değil açıklamasını yaptı. Belarus'ta o kadar çok yalan söylüyorlar ki devlet kanalında yayınlayarak tamamen sahte röportaj veriyorlar. Rus Wagner'ciler ile ilgili bir suçlamanın yeterli olmadığı açıktır ve şimdi Minsk Rusya'ya karşı bilgi savaşını sürdürmektedir. Minsk şu anda Kremlin'in taleplerine yanıt vermiş değil, ancak bu tür suçlamaların arka planında Rusya ile Beyaz Rusya arasında ilişkilerin bozulabileceği aşikar açıklamasını yaptı. Diğer haberimiz, Çin Halk Kurtuluş Ordusu PLA'nın Tibet platosunda Tip 08 zırhlı piyade araçlarıyla tatbikata başladığı belirtilmiş. İngiliz uçak gemisi görev grubu Suriye'deki Rus deniz üssüne doğru hareket başlattı. İngiliz uçak gemisi Queen Elizabeth liderliğindeki uçak gemisi görev grubu nispeten kısa bir süre durduktan sonra Doğu Akdeniz'e doğru ilerlemeye başladı. Görev grubunun hareket rotası Amerika Birleşik Devletleri ve Büyük Britanya savaş gemilerine eşlik eden askeri uçakların ortaya çıkmasıyla bilinir hale geldi. Tartus'taki Rus askeri donanma üssüne yaklaşma olasılıkları var. NATO'dan olası provokasyonları dışlayamayız. Sunulan görüntülerde İngiliz ve ABD kuvvetlerinin askeri keşif uçaklarının hareket rotasını görebiliyorsunuz. Bu uçakların ortaya çıkmasının temel amacı sadece uçak gemilerinin hareket rotası hakkında operasyonel durum elde etmek değil, aynı zamanda istihbarat ve gözlem yapmak şeklinde Rus basını dağılamaya başlamış. Diğer haberimiz, Sudan Kurtuluş Hareketi lideri Mini Arko Minawi 5 eyaletin birleştirilmesiyle oluşturulan Darfur Başkanı olarak göreve başladı. Kendisi dün yemin ederek göreve başlamış oldu.
ABD Dışişleri Bakanlığı Avrupa ve Avrasya'dan sorumlu Müsteşar Yardımcısı Philip Thomas Reeker, ABD'nin Gürcistan'ın yanında yer aldığını ve toprak bütünlüğünü desteklediğini söyledi. Burada ABD Rusya tarafını kınadı. Reeker resmi temaslarda bulunmak üzere geldiği Tiflis'te Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili ve Gürcistan Parlamentosu Başkanı Kaka Kuchava ile ayrı ayrı görüşme gerçekleştirdi. Burada ABD-Gürcistan ilişkileri ve bölgesel konuların görüşüldüğü belirtiliyor. Gürcistan'da faaliyet gösteren çeşitli muhalefet partilerinin liderleri ile de bir araya gelen Reeker, görüşmelerin ardından basın toplantısı düzenledi. Burada yaptığı konuşmada ABD olarak Gürcistan'ın güvenliğine ve kalkınmasına, demokratik sürecine her türlü desteği vermeye hazır olduklarını belirtti. ABD Başkanı Joe Biden yönetiminin Gürcistan'ı önemli bir ortak ülke olarak gördüğünü de hatırlattığı ifade edilmiş. Gürcistan'ın NATO ile entegrasyon sürecine değinen Reeker, 14 Haziran'da düzenlenecek NATO zirvesinin üye olmak isteyen ülkeler için NATO'nun kapısının açık olmasının bir göstergesi olacağını söyledi. Reeker, Gürcistan'dan sonra Azerbaycan ve Ermenistan'ı ziyaret edecek. Irak'tan bir diğer haberimiz, Irak'ın Erbil kentinde Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Anayasası'nda Türkmenlerin haklarının ele alındığı çalıştay gerçekleştirildi. Çalıştay'a İKBY Etnik ve Dini Oluşumlardan sorumlu Bakan ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf, İKBY Meclis Sekreteri Muna Kahveci, Türkmen milletvekilleri, siyasi parti yetkilileri, sivil toplum kuruluşları, hukukçular ve eğitimciler katıldı. Türkmen Bakan Maruf, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Türkmenlerin bütün siyasi partilerinin bir araya gelmesinin önemine dikkat çekti. Türkmenlerin siyasi, kültürel ve sosyal haklarının da anayasada yer alması üzerine çalıştıklarını kaydeden Maruf, tüm Türkmen partilerinin isteklerini Anayasa Hazırlık Komisyonu'na sunacaklarını söyledi. Türkmence'nin ikinci dil olmasının arzulandığı belirtiliyor. Hoşça kalın.
Gelmesi önemlidir. Bütün siyasi partiler bir gün bir araya geldik. Bu önemlidir ilk önce. Bizim bu toplantı Irak Kürdistan hükümetinde olan Türkmen temsilciler tarafından organize bir istişare toplantısıdır. Bunun toplantının amacı işte bu Irak Kürdistan bölgesinde olan anayasa çalışmalarına ilgilidir. Ve bu anayasada Türkmenlerin haklarıdır.
Tabii ki Türkmenler uzun bir süredir her zaman milli menfaati için birlikte çalışmak ve birlikte hareket etmek parolası altında her zaman toplantılar yapmışlar. Dolayısıyla bu da toplantıların uzlantısından birisi. Anayasanın gelecekte haklarımızı tespit etmek doğrultusunda bizler burada bütün Türkmen siyasi partileri, fikirlerinin ve örgütleri, sivil toplum örgütlerinin ve şahsiyetler ve yasadan bilen insanlar fikirlerini, görüşlerini gelecekte anayasa için, Türkmenler için ne yapacağımız ve istekleri ne olduklarını dile getirdiler.
Biliyorsunuz bölge başkanlığı organı var, hükümet var, aynı zamanda parlamento var ve bir taraftan da yargı var. Biz hemen hemen bu önemli organlardan ister yürütme ister yasamada hepsinde temsilcimizin olması ve bunun anayasalca düzenlenmesi gerektiğine inanıyoruz. Dil gibi, bayrak gibi, işte milli marşımız gibi, Türkmen okullarımızın durumu, kültür haklarımız gibi vesaire birçok konu konuşuldu. Bunlar hepsi tabii ki bunlar yazılacak. Ardından bir komisyon teşkil edilecek. O komisyon sonucu ileride şu anda mevcut bir anayasa komisyonu var. Ama büyük ihtimal o anayasa komisyonu feshedilecek. Yeni bir anayasa komisyonu kurulacak. Çalıştay komisyonu diyelim ki. O komisyon içerisinde bizim Türkmenlerin sayısı ne kadar olur? Çünkü bu iki aşamalı bir süreç. Birinci bir komisyon hazırlanıyor. Anayasanın yazılması için fikir, görüş, öneriler oraya gidiyor. Biz bu aşamadayız şu anda. İkinci komisyon kurulduktan sonra biz görüşlerimizi oraya arz ederiz. Hemen hemen bütün Türkmen burada partilerin fikri, görüşü, Türkmenlerin siyasi, kültürel, ekonomik, eğitim, milli hakları hemen hemen aynıdır. Önemlisi olan biz bu bölgede Irak'ta üçüncü millet, İKB bölgesinde ikinci ana milletiz ve dilimizin de bu bölgede Kürt'ten sonra, Kürtlerden sonra, Kürtçeden sonra Türkmence ikinci dil olmasını arzuluyoruz ve bunun için de çalışıyoruz.